Merhaba arkadaşlar, bugün mükemmel videoyla karşınızdayız. Yanımızda da e, sevgili Ahmet abi, Midyeci Ahmet var.
Midyeci Ahmet lütfen.
Bugün Midyeci Ahmet'le Midyeci Ahmet'teyiz.
Aynen.
Zaten biz kendi aramızda bir yemek kapışması, yemek yeme kapışması yapmıştık. Hesap kitlemeli. Hatta onu buradan görebilirsiniz. Bugün de Ahmet abiyle yapacağız.
Meydan okumuştuk ve Ahmet
Hemen cevap verdi.
Cevap verdi sağ olsun.
abi hemen cevap verdi.
Evet, yani çok ciddi bir meydan okumaydı. Ben de dayanamadım yani bu duruma.
Evet. Ve me- e, tekrar açıklayayım onu.
Karşı çıkmam.
Biz üçümüze Ahmet abi tek yarışacak.
Tek başına.
Tek yarışacağım. Ayrıca daha önce hiç e, rekor denemesi yapmadım.
Evet.
Hem sizi yeneceğim hem de kendi rekorumu kıracağım.
Vay, büyük
Vay
Bu videoda da
konuşmalar.
be.
rekor da geliyor bir de.
Süper. Yani aynı zamanda Ahmet abi rekor da deneyecek.
Çok iyi. Kendi rekorunu deneyecek.
İlk defa burada deneyeceksin.
Şu an yarışmacı gibi heyecanlandım, biliyor musun?
Ya ben de heyecanlıyım.
<laughs> Biz de çok heyecanlıyız.
Ben de bayağı heyecanlıyım. Bu arada arkadaşlar biz bu şu an e, Midyeci Ahmet'in Ortaköy. Ortaköy'de Beşiktaş mı burası?
Hayır, Beşiktaş.
Beşiktaş tamam.
Beşiktaş.
Beşiktaş Ortaköy kusura bakmayın.
Aynen.
Beşiktaş şubesiyiz. Yeni yerler açılıyor bu arada. Ondan bahsedelim istiyorsun abi.
Çengelköy, Tuzla ve Ankara'da açılıyoruz.
Süper.
Vay, süpermiş.
Hayırlı olsun diyelim.
Daha neler.
Sağ olun ya.
Ee, abi kaç tane gelsin ne diyorsun? Bak yirmi beş, yirmi beş, otuz beyler lütfen. yirmi beş, yirmi beş, otuz, seksen.
Ben keyfini yetmiş seksen yapsın. Ama
Keyfine.
Keyfine.
keyfine. Ama rekor kırmadım yani. Altın kırmadım.
Beyler şirket versus Ahmet abi lütfen kendiniz ödeyecekmişsiniz gibi.
Kendi rekorumu denemedim.
Evet evet.
Hatta siz belki
Öyle zaten.
Öyle zaten.
kişi başı o zaman öyle yapalım.
Gibi ya.
O zaman herkes kendi ödüyor o zaman. Tamam.
Tamam tamam.
Sana yok abi.
Ay.
<laughs> Bu arada videoya girmeden Ahmet abi e, başlangıç olarak kokoreç yedi. Biz yemedik
Uzay.
Uzay, bir çeyrek uzay yedim.
özellikle.
Uzay.
Bir evet, bir tane daha gelecek
Çeyrek uzay yedi. Uzay.
Abi böyle bir şey olamaz.
şimdi. Ben midyenin yanında seviyorum. Soslu midye, uzay ve diğer midyelerden karışık yediğin zaman daha güzel bir aroma oluşuyor.
Abi başlayalım gelsin o zaman ya gelsin mi?
Eyvallah.
Gelsin, gelsin,
Gelsin bir gidelim.
Hadi bakalım.
gelsin.
Kovalar geldi. Bu kovaların tekinde yirmi kaç tane var? yetmiş tane mi?
yetmiş mi?
yetmiş mi?
Sayar, sayarız zaten ya. Sayarız.
He.
Herkese ayrı kova mı vereceksin?
Soslar da gelsin.
Bizimkini saymak zor olur.
Ben onları hiç benimseyemiyorum.
Soslu.
Güzel.
Oo, Ahmet abiye özel soslu gel bize.
Ne nasıl ne sosu var?
Siz de yiyebilirsiniz canım, sorun yok.
<laughs> Abi herkes kendi şeyini bilecek mi?
Nedir abi o?
Nasıl yapacağız?
Şimdi şöyle yapalım.
Ben okeyim ya.
Ee, çöp kovası Ahmet abinin bir tane olsun, bir de bizim bir tane olsun.
Evet abi, aynen.
Evet.
Bu senin çöp kovan olsun. Bu bizim mi olsun?
Bu da bizim çöp. Bu da bizim çöp kovamız.
Sosların tadına bakabilir miyim abi?
Buradan keyfine bak.
Abi sen ya abi başladı ya, başladı
Ben merak ettim. Başta bir
Abi
abi.
dakika ya.
bir saniye, ne oluyor ya?
Abi yok baş...
Ben kola alayım.
Yok yok abi.
Aynen.
Beyler. Oğlum ben limon falan şey yapamıyorum, çok hızlı yiyor.
Ne oluyor ya? Bir saniye, ne ara başladık ya?
Abi abi dur.
Acelemiz yok ya. Sakin.
Ay, işte ondan dolayı acelemiz yok Ahmet abi. Ne yaptın abi?
Arada konuşalım da mesela.
Şöyle bir şey, bak biz üç kişiyiz.
Siz konuşun, ben dinliyorum.
<laughs>
üç kişiyiz. Eğer Ahmet abi bizi yenerse gerçekten rezillik.
Abi bir dakika. Buradan iki tane bu, buradan iki tane alacağım.
Yanlış yere oğlum yanlış yere atma ya.
Buradan iki,
Fırat ne yapıyorsun Fırat?
Ben anlamadım.
iki tane alacağım buradan.
Oğlum Fırat kimin tarafındasın ya?
Allah Allah.
Kendi kalesine.
Kend...
Yalnız şu an aynı gidiyoruz neredeyse. O yüzden beyler. Abi çok al al.
Oğlum benden uzak kaldı bu ya.
Al abi.
Böyle bir hız yok ya. Ahmet abi bir şey soracağım. Sen <laughs> bak ben, ben oyalıyorum beyler.
Bak konuşturmaya çalış.
Bir şey soracağım abi. Sen midye seviyor musun çok? Yani sevdiğin çok belli de.
Nefret ederim.
Hayır.
<laughs> Belli abi.
Şunu demeye çalışıyorum. Her gün yiyor musun mesela?
Hemen hemen her gün yiyorum.
Yiyin artık yiyin.
Her gün yiyorum.
Her
Her gün yiyorsun.
Bu arada
gün yiyorsun.
Tadına bak. <laughs>
<laughs> Peki
<laughs>
Allah.
sıkılmıyor musun hiç peki?
Çok sıkılıyorum.
Ahmet
Gerçekten çok sıkılmışa benziyor Ahmet abi. Gerçekten bütün sorular Melih.
Ahmet abinin dövmesini gösterebileyim gö gösterebilir miyiz abi? <laughs> Gösterebilir miyiz? Altında Q R kod bile var. Valla çok güzel olmuş. Hem dükkanın adı hem kendi adı.
Beyler. Peki Ahmet abi e, kaç yıldır var midyeci Ahmet?
Ya ben sekiz yaşından beri midye yiyorum.
Harbi.
Kaç?
sekiz yaşından.
Vay be, sekiz yaş.
Sen de bu adama midyeyi seviyor musun dedin.
<laughs>
Kokoreç gelsin. Bir kokoreç arası vereyim ben.
Kokoreç mi?
Abi şaka mı yapıyorsun ya?
Oha.
Adam resmen şov yapıyor. Vallahi helal olsun abi sana ya.
Ben ilk defa kendi rekorumu deneyeceğim ya. Sizden dolayı.
Ben de bir kokoreç istiyorum ya.
Gerçekten.
Tad, bak tadına bakacağım.
Abi yapma.
Ve o beni daha çok iştahta, iştahımı açabilir.
Evet.
Uzay mı
La oğlum.
Ben nasıl?
olsun normal mi?
He? Uzay olsun abi.
Uzay mı normal? Uzay. Uzay çeyrek.
La oğlum senin neyine sen zar zor on tane yiyorsun
İki oldu uzay çeyrek.
Uzay üç olsun ya.
zaten ya.
Uzay üç
Ya
Ya abi bir iki
olsun.
abiler saçmalamayın ya.
tane.
Üç oldu.
Abi a, daha, demek ki bu açan bir şey.
Oğlum bir, bir bildiği var demek ki. Bir bildiği var.
Alper çok zeki.
Evet, bir bildiği var demek ki yani.
Bak.
Bak ben nasıl doymuştum e, midyede bizim kapışmada. Üstüne çeyrek yiyemezsin diye yedim abi. Daha güzel oluyor çünkü.
Daha güzel oluyor.
Akıyorsun yani.
Ya soslu midye, normal midye ve uzay çeyrek üçü beraber harika oluyor. Çünkü aroması tamamlanıyor.
Üçünü bir arada deneyin.
Ha.
Ben de bir
Geldiğinizde
Aroması tamamlanıyor.
uzay alayım o zaman. Ben...
sekiz Nisan Dünya Midye Günü'nü hatırlatayım tekrar.
sekiz?
sekiz Nisan Dünya Midye Günü.
sekiz Nisan.
Evet.
Ha ne güzel. Bunu bilmiyordum.
O gün, o gün kimseye bedava midye yok diyormuşum. <laughs>
Heh.
sekiz Nisan Dünya Midye Günü'nde herkesi bekliyorum. Midyeler bizden, yani bedava, yani beleş.
Oha. sekiz Nisan.
Gerçek olamaz.
sekiz Nisan'da.
sekiz Nisan'da
sekiz Nisan.
bedava.
Midyeci Ahmet'te midyeler bedava.
Evet.
Oha.
Tek bir derdim var. İnsanları böyle deli gibi, çılgınlar gibi midye yerken görmek istiyorum ve midye yerken parayı düşünmemelerini istiyorum.
Vay be.
Oha.
Abi emin misin?
Keşke sekiz Nisan'da yapsaydık oğlum kapışmayı.
Tek kazancım bugünün e, kabullenilmesi olacak, anlıyor musun?
Abi süpersin ya.
Yani kabul görmesi durumunda ben başka bir şey istemiyorum.
Bu kabul görmesi için de destek her türlü.
Biz de elimizden geldiğince duyurmaya çalışacağız.
Çok, çok teşekkür ederim.
Keşke videoyu sekiz Nisan'da <laughs> çekseydik.
Evet, uzay molası. Ben bunu hepsini şu an yemeyeceğim. Yarısını yiyeceğim çünkü çok tıkamasın diye. Ama çok güzel gözüküyor gerçekten.
Yani bir ısırık alıp devam edebilirsin, sorun yok.
Bayağı da güzel. Aynen aynen. Bayağı güzel.
Mesela orada aroması tamamlanmış. Aroma yarısı gitti be.
Oha. Oha.
Bu çok iyi ya.
Oha. Oha.
Nasıl? Uzay çeyrek ya.
Abi bak, Mediacraft olarak bir, bir tek Takta King'le bir şey yapmıştık. Onun dışında ilk defa bir challenge'dayız.
Evet.
Kaybetmememiz lazım.
Evet.
üçe bir.
Bak Mediacraft olarak ilk defa yarışıyorum.
Oha. Şey yapalım mı? Ceza olarak şirketin ismini Mediacraft yapıyoruz. Biraz fazla bir ceza oldu bizim için abi.
Mediacraft. <laughs> Çok iyiymiş.
Alper, Fırat.
Ha kardeşim.
Hayır Melih.
Bak.
Alper sen devam et işte Ahmet abiyle.
Abi ben çok yedim gerçekten yani. Bu arada hızlı yedim ben biliyorsun.
Ya şu an biz bu arada üç kişiyiz tabii ki ve şu an aslında Ahmet abiden ilerideyiz değil mi? Bu Ahmet abinin ilk kovası.
Bilmiyorum abi, bilmiyorum.
Yok, iki, iki kova.
Ha, ooo.
İkinci kovası. Oğlum yakın yakınız yani.
Yakın yani şu an aramızda çok büyük bir fark yok.
Ve yani hiç böyle şey gibi durmuyor.
Devam ediyor adam.
Baksana yani gayet
Adam devam ediyor.
Vay arkadaş
rahat.
Ben de.
ya.
O, o bir
<laughs>
<laughs> Dengelendim ya.
uzay yer devam eder abi. Uzay yer devam eder yani. O yüzden Alper hadi güvenelim sana ya. Genç,
Abiler,
Alper sırtla bizi.
genç adamsın Alper.
ben sırtlıyorum sizi.
Hadi Alper.
Devam.
Dedi üç tane yedi tıkandı değil mi?
Ne diyeceğim? Şey peki abim. E...
Konu bulamadı.
<laughs>
<laughs> Konu bulamadı.
Ben burada saymaya başladım. Bizde sıkıntı olmaz abi, merak etme. Bir, iki. Sıkıntı olmuş şimdiden.
Tavuk saymazsan tabii.
Yok yok pardon şöyle. Tamam. iki, doksan dokuz, yüz,
yüz bir.
yüz iki. Mediacraft yemiş ya.
yüz üç.
yüz dört. Helal olsun be. Sizle gurur duyuyorum.
yüz beş.
yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi.
Vay, yüz yirmi yedi.
Abicim biz ne yapmışız?
Yalnız yüz yirmi yedi gayet iyi bir rakam.
Abi
Beyler
uzay farkı. Uzay
Evet.
orada sayarak sessiz şekilde.
farkı.
Hayır öyle değil. Bırak. Şöyle yapacağız. Bir, iki. Kameralar görsün, sesini duysun. Ha.
Bizim yüz yirmi yedi mi?
Çok tehlikeli bakıyor ya.
yüz yirmi yedi.
Niyeti bozdu gibi yani.
Hadi yüzde de bir alkış.
doksan sekiz.
Yüzde de bir alkış.
doksan dokuz.
doksan dokuz.
Hadi yüz. Bravo.
yüz.
yüz.
Bravo.
Harbi mi? yüz on.
Vallahi.
yüz on.
Döndürmeyiz abi. Ama sen...
Abi.
Devam devam. yüz on.
Abi arada on yedi fark var. on yedi.
on yedi.
on sekiz tane.
on sekiz
Biz de yeriz.
Beyler yeriz.
Biz de yeriz. Biz de yeriz. Yiyin.
Bir dakika yüz yirmi yedi sayalım ondan sonra. yüz yirmi sekiz. Sen de say yüz yirmi sekiz.
Boş ver, yine sayarız ya.
Bir daha sayamayız abi. Alper say.
Tamam.
on sekiz. üç.
Kaç ekledik? bir ekledin. üç ekledik.
Bir dakika.
üç ekledik abi. yüz otuz.
Şu sıfır bir tane su alabilir miyiz?
yüz otuz oldu abi bizim.
yüz otuz oldu.
yüz otuz.
Taraftarlara Ahmet'im İzzet diyor.
Biz deplasmandayız abi, böyle bir şey yok.
Beni de.
Deplasmanda yakalandık.
<laughs> Abi şöyle düşün.
Kaç oldu lan?
Tek başına bizim yediğimizin üç katını yedin abi.
yüz otuz sekiz galiba.
Tek başına üç katını yedin yani.
Bak yüz kırk olacak. Bak yüz kırk geliyor.
Aynen.
Bak üç. yüz kırk geliyor, yüz kırk. yüz kırk geldi. Mediacraft'tan yüz kırk oldu.
Soslardan devam edeyim ben.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya yüz kırk tane.
Beyler, beyler rahat olun. Alper abiniz daha devam.
Rende.
<laughs>
Hadi biraz.
Rendelemeye devam.
Kanka hadi sırtladık ama o kadar sırtlayamayız o kadar da, hadi.
Ahmet abi e, sınırı göreyim derken beyaz ışığı görmeyelim beyler.
yüz altmış beş, yüz altmış altı.
Ahmet abi.
Ne oldu?
yüz altmış yedi.
Çoluk çocuğum var benim.
Evet.
Abi yüz altmış yedi.
yüz altmış beşteyiz.
Hadi yüz yetmiş yapalım ya.
Hadi yüz yetmiş yapalım. Hadi Mediacraft yüz yetmiş yapalım. Al babacığım. yüz yetmiş, yüz yetmiş tamam.
Küçük ver, küçük. Şu ne ya? Şu ne ne? Şu ne ya? Ham hamburger gibi midye.
Biz yüz yetmiş yaptık abi. Ahmet abi yeter. yüz yetmiş yap.
Kaç oldu? Benim kaç olmuştu? Benim kaç olmuştu?
Abi yüz kırk iki, yüz kırk üç, yüz kırk dört, yüz kırk beş, yüz kırk altı,
Şimdi kaç?
yüz kırk altı, yüz yetmiş abicim.
yüz yetmiş, yüz yetmiş,
Kaç var?
Bize
Kaç var?
yirmi yedi.
yirmi dört, yirmi dört.
yirmi dört, yirmi dört arayı açmışız abi.
yirmi dört.
Evet.
Oha be.
Ya.
Abi gidiyoruz abi.
Çünkü midyeci Ahmet. Midyeler çok diyelim bana reklam da yaptık.
Reklam da yaptık abi.
Abi bitir gözünü seveyim artık.
Abi bak, hes bak biz hesabı ödemeyelim, reklamını yapalım gibi.
Biz yüz yetmişiz abi.
<laughs>
yüz kırk altı. Yok şaka bir yana.
Bu hesabı ödemek istemiyorum ben. <laughs>
E tamam ya abi o zaman biz bekliyoruz. yirmi dörde gelince devam ederiz. Ne yapalım?
Peki.
Ne yapalım abi, doyduk yani şu an.
Abi yirmi dört tane daha herhalde yani, çünkü bu arada tebrikler, aslında baktığımız zaman bizim üç katımızı
Yiyemez.
Tek başına.
yedi.
Evet abi
Tek başına
Tek başına
yüz, yüz yirmi dört tane midye yedin abi.
her birimizin üç katını yedin abi.
yüz yirmi dört midye yedin.
gerçekten.
Ben mi yedim?
Sen yedin abi.
Yedi. <laughs>
Artık kafa gitti değil mi? Kim yedi? Ne zaman?
Hesabı alalım mı Ahmet abi artık? Hesabı alalım mı?
Hesabı rica edelim mi Ahmet abi?
Ekip devam diyor. Okey bize o...
Demesi kolay. Demesi kolay.
Ya devam diyorlar, kendileri yesin yüz yirmi altı.
Devam derken
Onları geçmek için değil abi.
ne için?
Senin sayını arttırmak için devam.
Ben zaten gidiyorum. Yani bir sorun yok ki.
Gidiyor musun?
Tabii biraz konuşayım, muhabbet edelim
Haydi.
Vay arkadaş ya.
öyle. Konuşmaya gidiyorum ben çünkü.
Oy.
<laughs> Bakışlara bak.
Bak gerçekten midem bulandı ya.
Midye ne kadardı abi? Ee, Ahmet abi midye ne kadardı? Ne kadardı?
Çok yedim ya. Şurada oğlum elimde.
Ahmet abi midye ne kadardı?
Ahmet abi kendi rekorunu da kırk tane fazlasıyla geçtin.
Şimdi üç yüz midye ne kadar ediyor abi?
Ne kırkı ya? Daha da altmış seksen rekor.
seksenle geçti. Yok seksen de rekor işte, yüz yirmi altı mı?
Şey mi yapsak?
Şu an yüz, yüz kırk altı mı ne?
Ama ama yani yediremiyorum kendimi.
Ha yüz kırk altı işte.
yedi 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 ne abi?
Abi ağasın paşasın, gözünü seveyim ya.
Abi daha ne yaptın?
En büyük sensin desenize.
Yedin içtin.
En büyük sensin abi.
En büyük
<laughs>
En büyük sensin abi, en büyük
sensin Midyeci Ahmet.
<laughs>
sensin ya. <laughs>
İyi gidiyor bak, böyle dersiniz belki.
Ahmet abi tek başına yüz kırk altı tane yedi.
Güzel şeyler söyleyin bana. Bana güzel şeyler söyleyin. <laughs>
Gerçekten bizim
Hesabı alalım mı artık? Şu hesabı alalım mı artık?
bizim
Tamam abi, tebrik ediyorum.
Vay eyvallah.
Yok vallahi mi diyorsun?
Tebrik ediyorum.
Harbi mi diyorsun?
eyvallah.
Abi biz seni tebrik ederiz.
Biz seni
E biz seni tebrik ederiz.
Bravo.
tebrik ediyoruz. Rekorunu geçtin.
Bravo, büyük bir alkış.
Bravo.
Midyeci Ahmet'e büyük bir alkış.
Hesabı alabilir miyiz?
Hesabı alabilir miyiz?
<laughs> Ama iyi yedik.
Bayağı güzel
Çok iyi
Derler ya.
yedi.
hesap.
Ha!
Ne kadar?
dört yüz yirmi. <laughs>
Oo! Ahmet abi Tuzla'daki şubeyi kapatma kararı verdi şu anda.
<laughs>
Güzel ya. Ahmet abi buyursunlar.
Ya gerçekten iyi yarıştınız.
Teşekkür ederiz.
Abi, abi.
Sen çok iyi yarıştın.
Zıkkımın kökünü yiyin yani.
<laughs>
Bu nedir ya?
<laughs> Abi
Bu nedir ya? Böyle mi?
Sen çok iyi yarıştın.
sen tek başına bizim dört beş katımızı yedin resmen ya.
Evet, tek
Helal hoş olsun.
Oo.
kişi kişi olarak baktığında
Ve kendi rekorunu da bu videoda
Kırdım.
Kırdı.
kırdın.
Evet.
Kırdım ama sizi kıramadık.
Buruk olma abi. Biz üçe üçe bir, üçe birdik.
Sizi kıramadık.
abi üçe bir çok normal.
Midye Craft.
Evet.
Şaka bir yana yani.
Ee, bu arada ben korkuyorum ama bunu söylemeye. Belki Ahmet abi günün birinde seninle kokoreç düellosu yaparız.
Olur.
Sen o kokoreçi böyle tam yiyordun filan, biz yine üçümüz filan bir şey yaparız belki ama biraz bunu öğütmemiz, biraz spor yapmamız gerekiyor.
Yani gelecek sene görüşürüz abi.
Tamam.
<laughs>
Dünya Kokoreç gününde.
Ee,
Uzay Dünya Kokoreç Günü daha olmadı. Midye Kokoreç Günü oluyor.
Evet.
İnşallah.
Ama şey, uzay çeyreğin yarışmasını yarın yapacağız zaten.
Ha öyle mi?
Evet yani.
video çıktığında yayınlanmış olacak zaten.
Ha evet.
Ee, ama en azından daha sonrası için midye gününü tekrar hatırlatalım.
Heh, aynen.
dört kaç sekiz Nisan'da kafa gitti.
sekiz Nisan Dünya Midye Günü. Yani benim de doğum günüm aynı zamanda.
Oley.
Aa.
Bu yüzden Dünya Midye Günü ilan ettik.
Vay be.
Çok iyi.
Herkesi bekliyorum. Midyeler beleş.
Abi beleş midye ya.
Beleş midye. Gel.
sekiz Nisan'da Midyeci Ahmet'te.
Koş. Bir de çiçek gibi insanlar burada.
Aynen öyle.
Vallahi öyle.
Her şubemizde aynı şekilde dağıtılacak.
Aynen öyle.
Tamamdır. Çengelköy, Tuzla, Ankara,
Bütün şubede. Evet.
Hepsinde var.
burası Beşiktaş.
Şu an üç dört tane, yarın öbür gün daha ileride binlerce şube olacak. O zaman bütün şubelerimiz aynı şekilde olacak.
Süper.
İnşallah abi, inşallah diyelim.
İnşallah.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abi çok teşekkür ederiz. Her zaman biz de bekleriz.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür
Sana da
Çok memnun
ederim.
geliriz.
olduk. on numara
Ben de.
Evet.
insan mısın onu anladık.
Aynen. Çok teşekkür ederiz.
Mükemmel bir insan burada.
Eyvallah.
Arkadaşlar Midyeci Ahmet iletişim adresini aşağı bulabilirsiniz.
Eyvallah.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.